Futbol Plus ekranlarından herkese merhabalar. Bugün sevgili Gürcan Bilgiç bizlerle birlikte. Gürcan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Görkem. Nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
İyi valla, yani maçlar başladı. Artık 3 günde bir.
Evet.
Heyecanımız geri geldi. Yalnız pozisyonlar karışmaya başladı.
<chuckles>
Yani hangi maçta ne olmuştu? 2 hafta önce mi olmuştu? 3 gün sonra mı olmuştu? Birbirine girdi her şey.
Evet abi, ben de biraz yardımcı olmaya çalışırım sana bu konuda. Süper Lig'in 6. haftasında Fenerbahçe Alanyaspor'la deplasmanda karşılaştı ve 1-0 galip ayrıldı sahadan. Dilersen maç yorumlarına başlayalım abi.
Aslında Alanyaspor maçı Fenerbahçe adına birçok ön yargının kırıldığı karşılaşmaydı. Bugün bir yorum gördüm. Görkem, onu paylaşmak istiyorum sana. Sen ne <laughs> düşünüyorsun bilmiyorum. Mesela İsmail Kartal olur mu? Fenerbahçe'nin hocası olur mu? Bu kadroyu doğru yönetir mi? Yönetemez mi? Şu bu derken adam 12'de 12'de yaptı resmi maçlarda. Bunu eleştiren, yani bu yaklaşımı eleştiren bir arkadaşımız da şey diye yazmış. İsmail Kartal son derece başarısız. 12'de 12'de mi oluyor? 12'de 15 yapmalıydı. <laughs> Aynen.
<laughs> İroni, güzel ironi olmuş abi. <chuckles>
Diye bir yorum yapmış. Bir kere İsmail Hoca böyle bir kadroyu nasıl yönetebilecek, nasıl doğru oynatabilecek, maçlara nasıl daha iyi, daha hazırlayabileceğini herkesin gözüne soktu. 12'de 12. Çünkü Alanya kolay bir deplasman değil.
Evet.
Yani evet, Alanya'da eski Alanya takımı değil ama baktığımız zaman kendi sahasında kuvvetli olan, ön tarafta yetenekli oyuncuları olan, bir plan olan teknik direktörü sahip olan bir takım. Ki mesela ben bugün sabahtaki şeyde de yorumumda da Ömer Hoca'yı, Ömer Erdoğan'ı eleştirdim. Gördüğü kırmızı karttan dolayı değil. Yani madalyonun bir yüzü de şu vardı Görkem. Sadece sahasında bekleyen ve gol yemek istemeyen, maçı berabere bitirmek isteyen bir Alanyaspor. Madalyonun öbür yüzünde de Alanyaspor'u kalesine getirmeyen, ikinci topları çok çabuk kapan, ona oyun kurma, işte hızlı hücum etme fırsatı vermeyen bir Fenerbahçe. Yani hangi taraftan baktığınıza bağlı. Fenerbahçe mi Alanya'yı böyle oynattı, bu kadar etkisiz, bu kadar çelimsiz bir şekilde, yoksa Alanyaspor'un mu amacı buydu? Rakibim güçlü bir rakip, ben puanımı alayım, berabere kalayım, gerisine bakarız. İki taraftan da değerlendirebilirsiniz olayları. Ama çok değerli bir galibiyet ki maçtan sonra şey açıklaması yapıldı.
Hakemlerle ilgili bir açıklama yapıldı.
Evet.
Senin dikkatini çekti mi o?
Çekti abi tabii ki zaten gündem oldu. Verilen verilmeyen kararlar.
Ne, şimdi mi girelim o konuya, sonra mı girelim Görkem?
Şimdi girebiliriz abi. Zaten soracaktım hakem performansı.
Tamam. Mesela İsmail Hoca ilk defa hakemle ilgili çıktı ki kazandığı bir maç.
Hakem konuştu.
Bir de çok aman aman olay olmadı. Olmayan bir
Hı hı.
maçtan sonra. İlk defa da bir Fenerbahçe yöneticisi bu sezonda bir yorum yaptı. Yumuşak bir yorum yaptılar ama herkes zannediyor ki o dünkü maçla ilgili yapılan yorum. Bakın, daha önce de bağlandım, burada söyledim. İşte sabahtaki yazımlarımda da söyledim. Ankaragücü maçıyla beraber, hatta Antep'i de katabiliriz bu işin ama Ankaragücü maçıyla beraber operasyon başladı Fenerbahçe'ye. Ankaragücü maçını hatırlıyor musun Görkem? 7.
Evet abi.
dakika bir kırmızı kart olması lazım.
Evet.
Skor 1-0 iken Fred'e yapılan penaltı var. Sonra Ankaragücü'nün de verilmeyen penaltısı var. Yani onu bahsetmiyorum ama Fred'e yapılan skor 2-0 olsa onun çok bir anlamı kalmayacak. Antalya maçı yardımcıların bayrakları iç aşağı inmedi. Her Fenerbahçe hücumu offside kaldı ki oynat denilen pozisyonlar bunlar. MHK tarafından. Dünkü karşılaşma Szymański'nin hareketini bir tarafa koyuyorum. Penaltıydı değil o kısmı. Faul olmayan pozisyon.
Tadic'in
Kaptırlar topu. Aynen bravo. Orada faul diye kesmesi. Sonra Tadic'e gösterilen yok oradan çıktı, buradan çıkmadım sarı kartı. Ardından Dzeko'nun yaşadıkları. Konu şu. Bu hakem, bu maçları yöneten hakemlerin ve VAR hakemlerin ortak özelliği şu. Takdir hakkınızı Fenerbahçe lehine kullanmayacaksınız. Bugüne kadar bu demeçler, bu tepkiler büyümedi. Çünkü Fenerbahçe kazandı. Bunlara rağmen maçlarını kazandı. Ama İsmail Hoca şunu fark etti. Bu iş iyi gitmiyor. Çünkü eğer oyuncun ben ne yaparsam yapayım bu hakem bana maçı kazandırmayacak, işte bizi penaltı vermeyecek, aman dikkatli olayım, buna mı değersem hemen ona penaltı verecekler diyerek oynamaya başlarsa gittin abiciğim. Yani ondan sonra lig lig olmaktan çıkar, maç maç olmaktan çıkar. Bütün performansları tartışmaya başlarız. Selahattin Baki'nin yaptığı bu balans ayarı İsmail Hoca ile birlikte. Çünkü biz 40 kişiyiz, birbirimizi biliriz. Yani ne hakem maçta hangi pozisyona, neden düdük çalıyor, neden düdük çalmıyor, niye devam ettiriyor, ötekinde niye devam ettirmiyor.
Bu biraz geçmişe dayanarak değerlendirdiğiniz anda bu sene de Fenerbahçe'ye karşı ya da Fenerbahçe'nin pozisyonlarına karşı bu tavrın olduğunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Mesela şu olayı tartışmışlar. Dün hakem yorumcularından onu öğrendim. Bilmiyordum ben. Bilmiyorum, siz biliyor musunuz? Yani MHK demiş ki hakemlerimize soft pozisyonlarda penaltı vermeyin. Soft pozisyon nedir? Darbenin şiddetli olmadığı, temaslı mücadelenin olduğu ama darbenin şiddetli olmadığı pozisyonlar.
Evet.
Selahattin Baki de bunun altını çizdi. Sen dedi Galatasaray maçında o penaltıyı verdin soft pozisyonda. Benim maçımda niye vermedin? Ya onu da verme, benimkini de verme. Ya onu veriyorsan benimkini de ver. Yani takdir haklarından konu alırken bahsettiğim bakış açısı budur. Hatta bugün A-Spor'da yayındaydık. Orada şunu söyledim. Daha 10-12 yıl öncesi. Aykut Kocaman bir röportaj verdi. Dedi ki Trabzonspor'un penaltıları irdelenmelidir. Ortalık yandı. Vay ne oluyor, ne bitiyor. Ama Aykut Hoca şunu dedi. Trabzonspor'un penaltıları penaltı değil demedi. Aynı pozisyon onlara veriliyor, bana veriliyor. Orada da o bir balans ayarı yaptı. Bu nedenle bundan sonraki maçları daha dikkatli izlemesi lazım. Fenerbahçe taraftarında, Fenerbahçe yöneticilerinde. Şunu söyleyeyim ben. Mesela Dursun Başkan daha ikinci haftaydı değil mi Trabzon maçı?
Evet.
Çıktı, sert bir açıklama yaptı. Ya Dursun Başkan, sen 14'te 14 yaptın, aynı hakem. Yani sana birisi bir operasyon yapsa, önünü kesmeye çalışsa geçen sene keserler. Yani offside'ımsı olayı Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın maçında çıkmadı. O nedenle Galatasaray bu hakemlerle şampiyon oldu. Trabzonspor bu hakemlerle şampiyon oldu. Beşiktaş bu hakemlerle şampiyon oldu. Aynı hakemlerin yönettiği bir sezonda bana operasyon yapıyor diyorsa bu takımın yöneticileri, başkanları çok haklı değiller. Kusura bakmasınlar.
Abi offside pozisyonu da çok tartışıldı. VAR'ı çok bekledik yani. İzlerken biz sıkıldık adeta. Hani 4,5 dakikaya varan bir inceleme oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu kadar uzaması normal miydi?
Ben valla VAR'ın offside değil demesine şaşırdım. Yani genelde bu pozisyonlardan offside çıkartırlardı. Çıkartamadılar demek ki çok uğraşıp.
Peki.
Offside'de de 3 dakika 52 saniye sürmüş.
Evet abi. Yani Göztepe maçı vardı Fenerbahçe'nin geçmişte.
Yani
Benim direkt aklıma o gelmişti.
hayır, geçen seneki şey hatırla Görkem, Alanya maçını.
Evet.
Fenerbahçe'nin golü offside dediler, iptal ettiler. Şeyi gösteremediler.
Çizgi çekilmemişti.
Çizgiyi gösteremediler.
Evet.
Yani çok haksız değil Fenerbahçe'nin teknik direktörü. Çıkıp bu serzenişlerde ya da bu endişelerde bulunurken çok haksız değil yani. Neyse biz tekrar futbolun içine dönelim istersen.
Evet abi, ben biraz da bireysel performansları soracağım. Yani Fenerbahçe Nordsjælland maçına oranla biraz rotasyonlu bir kadro, yani rotasyon değil de az kadrosuna daha yakın bir kadroya çıktı Alanyaspor karşısında. Djiku için ne söylersin abi? Yani gelişi çok böyle sükseli olmadı ama çok iyi performans gösteriyor bana göre.
Şimdi Fenerbahçe taraftarının eski ama yeni bir tezahüratı var biliyorsun. Kalemizde Livakovic var.
Evet, Amsterdam'a Avrupa Ligi finaline giderken yapılan bir tezahürattı.
Geri dörtlü çelikten duvar. İşte orta saha hepsi canavar. İleride Edin Dzeko var. O Ivančević'le başlamıştı.
Evet.
Tabii kalemizde Ivančević var diye. Ta 20 yıllık, 30 yıllık geçmiş olan bir tezahürat. Bugüne taşındı. Hakikaten bir çelikten duvar yaptılar. Yani onu belirtelim.
Evet.
Tahmini bu sene bir ilk yaşandı. Kaleye gelen ilk top gol olmadı yani.
<chuckles> Livakovic'i de övmek lazım abi. Çok iyi refleks gösterdi.
<laughs> Yaptığı kurtarışta Beka'da, Djiku'da böyle hem sert stoperler hem ayakları da iyi. Yani pas kaliteleri yüksek stoperler. Ferdi bence bu takımın en önemli oyuncusu. Yani herkes Dzeko, Tadic, işte Szymański tartışıyor ama Ferdi'nin olmadığı Fenerbahçe her rakibe karşı zorlanır. Çok önemli bir oyuncu. İşte Osayi'nin temposu ki rakipler Fenerbahçe'nin sürekli sol kanadında baskı yapıp oyunu sağa doğru, Fenerbahçe'nin sağ kanadında baskı yapıp oyunu sola yönlendirmeye çalışıyorlar.
Hı.
Osayi, İrfan Can Kahveci orada çok iyi bir ikili oldu. Szymański ikinci forvet gibi oynuyor.
Evet.
Yani 8 numaradan çok 9.5, 9-9.5 gibi oynamaya başladı. Dzeko'nun arkasında sürekli alan kovalıyor. Orada kendine boşluk yaratmaya çalışıyor. İrfan Can yeni bir transfer gibi oldu bu sene.
Evet, kesinlikle.
Fenerbahçe adına konuştuğumuz zaman. Tadic zaten bir usta. Ve parlayan yıldız İsmail.
Evet, çok iyi dedin.
İsmail Yüksek. Fred de önemli. Yani aslında geçen sene de Fenerbahçe iyi oynayan bir takım ama genç bir takım.
Evet.
Bu sene kaliteyi yükselttiler. İşte Fred'di, Tadic'ti, Dzeko'ydu, Szymański'ydi. Hakikaten önemli oyuncular. Buna İrfan Can'ın katılmasıyla birlikte oyuncu kalitesinin yükselmesiyle problemleri çok çok çözüyorlar. Dikkat et, saha içinde acele eden yok, panik yapan yok. Herkesin nerede duracağı belli, ne yapacağı belli. Öncelik rakibi bloke etmede çok iyi analizler yapıyor. Rakibin atağı neredeyse başlamadan orada söndürülüyor. Öbür taraftan Sürekli önlem almak zorunda bırakılan bir karşı takım var. Ve bunu aşmak adına işte bizim Reha Hoca'nın sözüdür o, Reha Kapsal. İyi pasın savunması yapılamıyor.
Olmaz. Evet.
Yani senin orta saha oyuncuları ya da forvet oyuncuların o kaliteli pasları, asistleri ürettiği zaman istediğin kadar doğru yönlendir, doğru analiz yap takımına. Bir yerde o hatayı yapıyorsun yani.
Abi Dzeko da aslında dün gol fırsatlarını değerlendiremedi pek ama Antalyaspor maçında Osayi'ye çok güzel bir asist yapmıştı. Dün de İrfan Can'a çok güzel bir asist yaptı. Dzeko'nun liderliği için ve oyun performansı hakkında ne söylersin abi?
Yani zaten senin yorumun. Yani goller kaçacak. O çok önemli değil. Ama Dzeko'nun yani 37 yaşındaki bir oyuncunun girdiği o mücadele bir kere çok takdir eder. İkincisi mesela kriz anlarında takımın diğer oyuncularına güven veriyor. Ben buradayım diyor. Sıkıntı yok diyor. Yaparız mesajını veriyor. Hem konuşarak hem o vücut diliyle. Keza Tadiç de aynı formasyonda.
Evet.
Yani son maçlara bakıyorsun gol asist üretemedi diyebilirsin ama Tadiç'e attığın zaman top onda kalıyor.
Evet.
Takım rakip sahaya kendisini taşıyor. Orada bir pas köprüsü oluşturuyorlar. O nedenle çok önemli oyuncu ama şunu da fark etmek lazım. Mesela Konferans Ligi maçındaki takımın oynadığı oyunu Alanya maçında 11 oyunu.
Evet, o hızlı bir oyundu abi sanki.
Tabii direkt oynayan, önde basan, daha agresif bir oyun. Niye? İşte Kent, Batshuayi ve Joshua King işte arkalarında Mert Hakan'la o tempolu baskıyı yapabiliyorsun. Ama Tadic varken, Dzeko varken, İrfan Can yapamaz. Gidip yani rakip sahada o kadar agresif bir şekilde basamaz. Basmayı denediler elbette ama tüm maç boyunca bunu yapamaz.
Szymański ile Fred'e dün biraz yük binmişti abi bu konuda. Onlar baskılıydı.
Bak, yani birileri koşması lazım. Yani Tadic'ten, Dzeko'dan o kadar koşmasını bekleyemez. Orada açığı İsmail, Fred, Szymański kapatacaklar. Hatta İrfan Can kapatacak. Mesela Konferans Ligi maçında da rakip oyunu aldı. İkinci yarı. Dikkat edersen oyunu yıktı Fenerbahçe'nin sahasına.
Hı hı.
Ne zaman ki bir forvet çıkarttı, İrfan Can'ı soktu oyuna. Yani bir orta saha fazlalaştı Fenerbahçe. Hop! Oyun birdenbire öbür tarafa döndü. Top daha çok Fenerbahçe'de kalmaya başladı.
Hı.
Yani o dengeleri çok ciddi şekilde hesapladığını düşünüyorum İsmail Kartal'ın. Her rakibi önemsediğini düşünüyorum.
Yani Aykut Hoca da öyleydi. İsmail Hoca da tahmin ediyorum farklı değildir. Maç başına yarım gol.
Evet.
Yani onların sezon planlaması. Yani 30 maçta 15 gol yedilerse iyidir toplam.
Hı hı.
Ama 16-17 ise onları rahatsız ediyor. Ona göre oyun disiplini, defansif anlayışı ya da defansif konsantrasyonu kurguluyorlar.
Bu sene deplasmanda şöyle bir istatistik var abi. Son 6 deplasmanında Avrupa ve Lig'de Fenerbahçe gol yememiş abi deplasmanlarda.
Evet, içerideydi.
Evet.
Antep'ten yedi. 2 tane de Antalya.
Evet, Antalya'dan yedi. Evet.
5 maçta 3 gol.
Hı hı. Peki Başakşehir maçı var abi Perşembe günü. Nasıl bir maç bekliyorsun? Nasıl bir kadroyla çıkar sence İsmail Kartal?
Valla bu kadroyu çok değiştireceğini düşünmüyorum Görkem. Çünkü Fenerbahçe'nin birinci hedefi şampiyonluk. Dolayısıyla sakatlık yoksa, çok büyük bir yorgunluk yoksa bu kadroyla çok oynayacağını düşünmüyorum İsmail Hoca'nın. Daha çok rotasyonları Avrupa'da yapacak. Avrupa'ya yapacak.
Hı hı. Şimdi 6 maç abi Süper Lig'de İstanbul dışına çıkmayacak Fenerbahçe 1,5 aylık bir periyotta. Bu seri sence devam edecek mi Fenerbahçe'de? Bir de şunu soracağım sana abi. Şimdi 12 maçtır Fenerbahçe kazanıyor. Berabere de kalmıyor. Bu bir takımda bir baskı oluşturur mu yoksa bir motivasyon kaynağı mı yaratır sence?
Valla bir özgüven getirir ama bence illa oluşturur ya. İyi değildir böyle seriler.
Hep şey konuşulurdu mesela abi Galatasaray, Fenerbahçe, Fenerbahçe hiç yenilmezdi ama bu oyununu bir değiştirmişti Fenerbahçe'nin. Yenilmeme üzerine oynamaya başlamıştı artık bir zamanlar.
Tabii aynen son maçlar hep berabere bitmeye başladı.
Evet.
Onun etabında. Ama yani illaki bitecek. Yani hiçbir şey sonsuza kadar <chuckles> devam etmez.
Tabii ki. <chuckles>
Ama şu bir ay var ya,
Hı hı.
bu bir ay çok önemli. Çünkü rakibim dediğin takımlar da seninle birlikte 3 günde bir maç periyoduna giriyor. Ve Fenerbahçe'nin eli biraz daha kuvvetli Galatasaray'la Beşiktaş'a göre. Rotasyonda çok net bir şekilde belli oldu işte.
Nordsjælland.
Nordsjælland karşısında çıkan 11'de 11. Yedek takım diyemezsin yani.
Hı hı.
Bu oyuncular da bu takımın 11'inin oyuncusu olduğunu gösterdiler oradaki performanslarıyla.
Evet.
Ve bu 3 günde bir maç etabında İsmail Hoca'nın rotasyon yapma ya da aksi bir durumda diğer oyunculara şans verme, performanstan feragat etmenin imkanı varken Okan Hoca ile Şenol Hoca biraz zorlanacaklar. Mesela dün Kayseri maçında 6 rotasyon yaptı Beşiktaş.
Evet.
Sıkıntı yaşadı. Çünkü işte Chamberlain formda değil. Uzun zamandır oynamıyor.
Rebic öyleydi abi. Yoktu yine.
Rebic'i oyuna bile sokmadılar.
Evet.
İşte Cengiz'in maç eksiği var. O etaptan baktığın zaman. Ne bileyim defansı yabancı yapınca mecburen Muleka'yı oynattı ön tarafta.
Evet.
Ya da Raşit'yi oynatmadı. Yani orada Diğerleri sıkıntı çekiyor. Dolayısıyla bu bir aylık süredeki bu 3 günde bir maç periyodu <clears throat> yorgunluk ve yıpranma olarak Galatasaray'la Beşiktaş'ı kağıt üstünde daha çok etkili. Yani onların puan kaybetme ihtimali daha fazla. Ondan da şu bir ayı da böyle kazanarak geçirdiği an sezonun geri kalan bölümü için bir puan farkı, bir avantaj yaratır. Cebine koyarlar. Ceplerine koyarlar yani.
Abi teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Var mıdır eklemek istediğin bir şey?
Yok, ben teşekkür ederim. Gene görüşmek üzere Görkemciğim.
Futbol Plus ekranlarında sevgili Gürcan Bilgiç bizlerle beraberdi. Kendisiyle Fenerbahçe'de yaşanan gelişmeleri konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.